Öbürü susuyor. O susan adam, kardeşlerim, cehennem melekleri alın götürün bunu dedi Allah. Götürecekler, bırakın beni dedi. Beni götüremezsiniz dedi. Allah o adama sordu. Seni niye götüremezler ki? Senin özelliğin ne? Niye götüremezler? Zebanilere gücün mü yetecek? Yok dedi. Ben iman ediyorum ki Allah bir kulu cehennemden çıkardıysa geri cehenneme atmaz o Allah dedi. Allah bir insanı cehennemden çıkarmışsa geri atmaz o Allah dedi. Ben Allah'ın merhametinin bu kadar büyük olduğuna inanıyorum dedi. Adam bunu söyleyince Allah dedi ki bunu da cennete götürün dedi. Bunu da cennete götürün dedi. Kardeşlerim, bizi hangi